ورسوله. أوصيكم عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله وطاعته. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: القرآن شافع مشفع. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله عليه ve sellem. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal'in güzel kulları, Rabbimizin rahmetini, mağfiretini talep edebilmek için bu güzel mabette bir araya geldik. Rabbimizin emri olarak hayatımızı İslam ile süslü hale getirmeliyiz. Hayatımızın her bir adımı, yaptığımız her bir iş, bizim mümin olduğumuzu çevremize en güzel şekliyle yansıtmalıdır. Her birimizden İslam'ın güzel kokusu yayılmalıdır. Bu kokulardan birisi de evlatlarımızı Kur'an ile buluşturabilme gayretimiz olmalıdır. Yavrularımız her mevsimde Kur'an-ı Kerim ile buluşmalı. Kur'an-ı Kerim'i okumalı, anlamalı ve yaşama heyecanı içinde olmalıdır. Okul döneminde başarılı bir şekilde nasıl ki hayatını düzenlemesini arzu ediyoruz, tatil döneminde de hem onun tatil fırsatını ona sunmalı, hem de güzel bir şekilde Kur'an eğitiminden, İslami bir terbiyeden geçmesine fırsat vermeliyiz. Bu mevsimde henüz yavrularımızın zihinleri berrak, verecek olduğumuz güzellikleri alacak kadar saf ve masum olduklarını unutmamalıyız. Allah-u Zülcelal'in sunmuş olduğu bu güzel evlatları, bize emanet olarak verilen yavruları namaz ile, Kur'an ile buluşturmalıyız. Bu vesileyle yaz mevsimlerini bir rahmet noktası, bir bereket mevsimi ve Rabbimizin rızasına erişebileceğimiz güzel köprüler olarak görmeliyiz. Elbette ki hayatımızda pek çok güzelliği yaşamaya çalışırız. Ramazan-ı Şerif'te oruçlarımızı tutar, Kurban mevsiminde de kurbanlarımızı kesmeye çalışırız. Üzerimize düşen dini bir vecibe var ise onu yerine getirmek bizim en büyük heyecanımız olur. Ancak her heyecanın üstünde olması gereken en üst heyecan evlatlarımızın Müslümanca yetişmesi, Kur'an-ı Kerim ile buluşması, mümkünse hafızlıklarını yaparak hafızı kelam olmalarıdır. Biz bugün burada mutlu ve huzurlu bir şekilde cuma ibadetimizi yaparken ülkemizin pek çok yerinde Kur'an-ı Kerim'ini ezberlemiş ve hafızlığını tamamlamış olan yavrularımız için de hafızlık cemiyetleri tertip edilmekte. Eğer gayret gösterirsek evlatlarımıza Kur'an-ı Kerim'i ezberleyebilmeleri için destek olur ve rehberlik yaparsak, onlar da bizi mutlu edecek şekilde cemiyetlerin oluşmasına vesile olacaklardır. Bu yolda gayret gösterebilenlere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdelerini unutmamalıyız. Evlatlarımız Kur'an yolunda yetişmeli ki gençlik günlerimizde ve ihtiyarlık günlerimizde nihayetinde ölümden sonraki hayatta Rabbimizin rahmetine daha kolay erişelim. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.